Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teknik soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yatay bir yolda durmakta olan motokaravan sabit ivme ile ok yönünde harekete başladığında tavana kablo ile bağlı M kütleli lamba şekildeki konuma geliyor. Karavan içindeki gözlemciye göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar motokaravan bu tarafa doğru sabit ivmeyle ki bu tarafa doğru hızlanan bir hareket yapması lazım ki hareketin ters yöne doğru cisimler eylemsizlikten dolayı lamba ters yöne doğru hareket etmiş olsun. Peki lamba etki eden kuvvetler. Bir bağlandığı yöne doğru ipteki gerilme kuvveti T'dir. Bir de aşağı doğru da cismin ağırlığı M G ağırlığı vardır. Arkadaşlar T ile M G'nin bileşkesi vektörü toplamı e, cismin o yöne doğru F eşittir M A e, arkadaşlar Newton'un ikinci kanunu olur. Şu T kuvveti bu tarafa doğru, bunun ucuna doğru aşağı doğru M G cismin ağırlığını eklesem o ikisinin bileşkesi arkadaşlar bu tarafa doğru cisme bir ivme kazandırır. E, buradaki lambanın kütlesi M kadarsa arabanın ivmesi A kadar, M A kadarlık bir arkadaşlar e, temel bir kanun, ivmeli hareket kanunu. Peki arkadaşlar şu aradaki açıya alfa açısı desem. Arkadaşlar karşı bölü komşu tanjant alınır. Şu açının tanjantını alsam tanjant alfa eşittir. Tanjant karşı bölü komşu, karşısı M A etki eden eylemsizlik kuvveti ya da arkadaşlar ivmeli hareket e, formülü M A bölü karşısı M G cismin ağırlığı. Arkadaşlar açı kütleye bağlı değil, kütleler birbirine götürür. Açı arabanın ivmesiyle doğru, yer çekimisiyle ters orantılıdır. Peki hangisi yanlıştır? A. Lambanın kütlesi azaltılırsa kablonun düşeyli yaptığı açı artar. Arkadaşlar lambanın e, kütlesinin değişmesi açıyı etkilemez. Açı kütleye bağlı değildir. Açı değişmez. Biz yanlışı bulduk. Cevap şıkkımız A ama diğerlerine bakalım. Lamba kablodaki gerilme kuvveti lambanın ağırlığı olmak üzere iki kuvvet etkisindedir. Arkadaşlar cisme iki tane kuvvet etki eder. Yukarı doğru T var, çapraz T, bir de aşağı doğru M G'dir. O ikisinin bileşkesi M A denilen E, E arkadaşlar etki eden kuvveti gösterir. B doğrudur arkadaşlar. C. Lamba etki eden net kuvvet kablodaki gerilme kuvvetinin yatay bileşenidir. Arkadaşlar bu e, şu ipteki gerilme kuvvetinin iki tane bileşeni vardır. Bir yukarı doğru düşey ki ağırlığı dengeler, dengelemiş kuvvettir. Bu lambayı arkadaşlar yana doğru arkadaşlar ipteki gerilmenin yatay bileşeni cisme e, bir ivme kazandırır. O ivme sonucunda bu tarafa doğru M A kadarlık bir net kuvvet olur. Arkadaşlar B de doğru, C de doğru. Peki arkadaşlar diğer motokaravanın hareket ivmesi artarsa kablonun düşeyli yaptığı açı artar.
Arkadaşlar e, arabanın ivmesi artarsa açı değeri de artıyor. O ki onunla doğru orantılı, D de doğru. Peki E. Kablonun boyu ipin düşeyle yaptığı açıyı etkilemez. Arkadaşlar açı ivmelere bağlıdır. E, kütleye, ipin uzunluğuna bağlı değil. E şıkkı da doğru. Burada yanlış olan cevap şıkkımız A olur.